Mutlu olduğumuzda, heyecanlandığımızda ya da korktuğumuzda nabzımız bir anda yükselir. Peki yalan söylediğimizde vücudumuzda ne gibi değişiklikler olur hiç düşündünüz mü? İnsanlarla konuşurken onların yüz ifadeleriyle ve davranışlarıyla verdikleri tepkilere dikkat ettiniz mi hiç? Mesela size iki kelime söyleyeceğim kendinizi test edebilmeniz için. Birisi çikolata, diğeri kusmuk. Belki içinizden bazıları gözle görülür bir şekilde kusmuk kelimesini duyar duymaz bir iğrenti hissetti ve bu hissin sonucunda yüzünde bir gerginlik ortaya çıktı. Aslında siz bunu fark etmeseniz bile isteseniz de istemeseniz de vücudunuz size ele verir. Gördüğünüz ya da görmediğiniz, farkına vardığınız ya da varmadığınız birçok reaksiyon gösterir. Eğer ki beyninizi elektrotlar vasıtasıyla incelemeye alsalardı, iki kelimeye ayrı ayrı verilen tepkiyi grafik olarak görebilirdiniz. Mesela birçok insan aklına gelmesini istediği bir şeyi düşünürken gözlerini yukarıya doğru kaldırır. Ya da fark etmişsinizdir, ayağınız bir yere takıldığında düşmeseniz bile o an düşme korkusundan dolayı bir anda nabzınız yükselir ve kalbiniz hızlı hızlı çarpmaya başlar. Elizabeth Holloway Marston adındaki bir kadın eşi William'a kızdığı anda kan basıncının yükseldiğini fark etmiş. Nabzının yükseldiğini fark etmiş. Tabii kocası William eşinin bu söylediklerini dikkate almış ve sistolik kan basıncını ölçen bir cihaz geliştirmiş. Hadi size sistolik kan basıncının ne olduğunu göstereyim. Tansiyonumuzu ölçtüğümüzde şu yukarıdaki gördüğünüz büyük tansiyonu gösteren sayı, yani ölçüm yaparken kalp kasıldığındaki ilk ortaya çıkan kan basıncına sistolik kan basıncı denir. İşte William eşinin bu buluşundan sonra ona bir jest yapmak istemiş olsa gerek ki Wonder Woman, yani mucize kadın olarak bilinen bir kitap yazmış. Hatta yazmış olduğu bu kitap oyunlara, filmlere konu oldu. Marvel'ın Wonder Woman filmi de bunlardan birisi. Konumuza dönecek olursak, William yalan makinesinin bir bileşeni haline gelen sistolik kan basıncını ölçmeyi icat eden kişiydi ama bu fikir eşine aitti tabii ki. Anlayacağınız biz farkında olsak da olmasak da vücudumuz sinirlendiğimizde ya da heyecanlandığımızda, hatta konuşurken bile her kelimemizde, her hareketimizde verdiği ayrı ayrı tepkiler var. Yalan söylemek de bunlardan birisi. Ve biliyorsunuz ki yalan söylemek vicdani bir meseledir ve aslında herkesi gözle görülür bir şekilde rahatsız eder. Tabii bu bir alışkanlık haline gelmediyse. Ayrıca dünyanın en yalancı insanı bile olsa başkasının ona yalan söylemesini istemez. İşte John Augustus Larson adındaki birisi aldatılmış, kandırılmış ve hayalleri başına yıkılmış. Sonra demiş ki keşke benim de bir yalan makinem olsaydı da insanların yalanlarını anlasaydım demiş. Ve sonunda poligraf adındaki bizim bildiğimiz yalan makinesini icat etmiş. Tabi bu işin şakası ama yalan makinesini icat etme kısmı doğru. Neden icat ettiğini bilmiyorum tabii ki. Bu icadını ortaya çıkarırken az önce bahsettiğimiz Wonder Woman karakterinin yazarı olan William Moulton Marston'ın yaptığı sistolik kan basıncını ölçen o cihaz vardı ya hani.
İşte John Augustus Larson de bu sistolik kan basıncını yani tansiyonu ölçen cihazı geliştirerek poligrafı icat etmiş. Yalan makinesi yine üretildiği yıl yani bin dokuz yüz yirmi bir yılında yaz mevsiminde San Francisco'da bir rahibi öldüren William Hightower adındaki bir suçlunun üzerinde denenmiş ve sorgulama sonucunda makine tarafından verilen grafikler sayesinde yalan söylediği anlaşılmış. Ertesi gün Hightower'ın suçlu olduğuna karar verilmiş ve bu haber gazetelerde bile yayınlanmış. Ve polis şefi Vollmer bu aygıtı basına yalan makinesi olarak tanıtmış. on beş yıl boyunca cinayet, hırsızlık, istismar gibi binden fazla davayı poligrafla çözüyorlar ve yaptığı poligraf resmi olarak en iyi icatlar arasına giriyor. Yalan makinesi şu anda soruşturmalar üzerinde neden kullanılmıyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü bazen yanıltabiliyor, bazen de tam olarak doğruluk sağlamıyor. Poligraf ilk kez Officer dört yüz kırk dört adlı filmde gösterilmiştir. Aslında beden dilini iyi okuyabilen birisi gerçekten karşısındaki insanın yalan söyleyip söylemediğini kolayca anlayabiliyor. Morgan Wright uzun yıllar C I A, F B I ve N S A ajanlarını davranış analizi ve sorgulama teknikleri konusunda eğitiyor. Bir deney yapmaya karar veriyor. Daha önce sorgu odasında kayda alınmış olan suçlunun görüntüsünü bu eğitmiş olduğu kişilere gösteriyor ve bu kişileri tabii ki dört grup haline ayırıyor. Kısacası gruptan bu sorgu odasındaki suçlunun doğruyu söyleyip söylemediklerini anlamasını istiyor. Birinci grup sorgulamanın sadece ses kaydını duyacak ve görmeyecek. İkinci grup sadece sorgulamanın ses kaydını görecek ama duymayacak. Üçüncü grup sorgunun kaydını hem görecek hem de duyacak ve dördüncü grup hem sorgunun kaydını görecek, hem duyacak, hem de dava dosyasına ulaşacak. İlk katılımcılar yani sorgunun sadece ses kaydını dinleyenler yüzde elli beş oranında başarı sağlıyorlar. İkinci gruptakiler zanlıyı duymayıp sadece izleyenler, beden dilini kullanarak yani karar verenler yüzde altmış beş oranında başarılı oluyorlar. Üçüncü gruptakiler zanlıyı hem görenler hem de duyanlar, yani video kaydına tam olarak hakim olanlar yüzde seksen beş oranında başarılı oluyorlar ki bu büyük bir başarı. Ve dördüncü gruptakiler zanlıyı görenler, duyanlar ve dava dosyasına sahip olanlar yüzde doksan üç oranında bir başarı sağlıyorlar. İşte bu sonuç yalan makinesinden daha hatasızdı. Yani hani demiştik ya, yalan söylediğimiz zaman vücudumuzda bazı değişiklikler olur. Çünkü insan vücudu bunun yanlış bir şey olduğunu bilir ve söylenmemesi gerektiğini bilir. Bir yanımız yalan söylemeyi isterken bir yanımız da bunun doğru bir şey olmadığını bilir. Dolayısıyla iki tarafımız da bununla savaşır. Vicdani yönümüz baskınsa o yalanı söylemeyiz. İçinde bulunduğumuz, sıkıştığımız durumdan kurtulma dürtüsü daha ağır geliyorsa eğer o yalanı söyleriz ve grubun başındaki eğitmen Wright şöyle söylüyor. Yalan söyleme konusunda uzman, eğitilmiş birisi değilseniz ya da psikopat bir suçlu değilseniz vücudunuz sizi ele verecektir. Fakat işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Cleve Backster adındaki bir bilim adamı da az önceki bahsettiğimiz bu yalan makinesini değiştirip başka bir şekilde kullanmayı planlıyor. Bitkilerle ilgili ilginç bir deney yapıyor. Cleve Backster Doğru telaffuz ediyorsam Dracaena yani Yüce Madagaskar bitkisinin yapraklarına yalan makinesinin elektrotlarını bağlıyor. Herhangi bir tepki alamıyor tabii ki. Uzun süre ne yapacağını bilmiyor, düşünüyor. Sonra elinde bir makasla bitkiyi keser gibi yapmak için yanına yaklaşıyor. Tabii aynı şekilde cihazın ekranında yine bir değişiklik olmuyor. Ne zaman ki gerçekten bu bitkinin yaprağını kesmek istiyor, cihazın ekranında inanılmaz bir değişim almaya başlıyor. Ve bundan sonra tekrar bitkiyi kesme niyetiyle değil ama keser gibi yapıyor. Ve bu sefer de bitki tekrardan cihazın ekranına herhangi bir şey yansıtmıyor. Çok garip. Ne zaman gerçekten zarar vermek istese makası eline aldığında bitkinin cihaza verdiği tepkiler değişiyor. Ama zarar verme maksadıyla yapmadığı zaman sanki bitki onu anlıyormuş gibi, blöf yaptığını biliyormuş gibi bitkinin değerlerinde, ekrana yansıyan değerlerde hiçbir değişiklik olmuyor. Bu sefer ortalama yüz kilometre uzaklıktaki bir arkadaşına belirli bir gün ve saat veriyor. Belirtilen zamanda yola çıkarak yüz kilometre ötedeki saksıda olan bu bitkinin yapraklarını kesmesini istiyor. Adam yola çıkar çıkmaz cihazda hareketlenmeler başlıyor. Adam her yaklaştığında değerler daha da artıyor ve evin kapısından içeriye girdiğinde bitkiden alınan değerler çıldırmışçasına artıyor. Ve adam yanından gittikten bir süre sonra değerler tekrardan normale dönmeye başlıyor. Bitki adeta baygınlık geçirmiş gibi görünüyordu. Bu olay Backster deneyi olarak kayıtlara geçiyor. Bitkiler canlıydı. İşte bu yüzden yapraklarını koparttığımız zaman ya da susuz kaldıkları zaman soluyorlar. Hatta başka bir araştırmada bitkilerin yaprakları kesildiğinde insan kulağının duymayacağı şekilde çok düşük frekanslarda ses çıkardıklarını okumuştum. Nerede olduğunu hatırlamıyorum tabii ki bunun. Mesela yapılan bir başka deneyden bahsedeyim size. Hatta bitki biliminde önemli bir isim olan Monica Gagliano, deniz ekolojisti olarak eğitim almış ve iki bin sekiz yılında James Cook Üniversitesi'nde doktora sonrası araştırmacı olarak Avustralya'daki bir büyük bariyer rafinerisinde balıkları inceliyor. Bu balıklar deniz tabanında yaşayan dokuz santimetreye kadar büyüyebilen Pomacentrus amboinensis balıkları. Yuvalarını koruyan bir erkek ve birkaç dişiden oluşuyorlar. Araştırmaları için uzun süredir bu balıkları besliyor Monica ve balıklara mama verirken balıklar ona o kadar alışıyor ki elini her havuza uzattığında, suya daldırdığında balıklar hemen eline geliyorlar. İşte bir gün deney için balıklardan birisini sudan çıkarması gerekiyor ve balıklar bu sefer elinde yem olmasına rağmen her zaman eline gelen balıklar bu sefer Monica'ya yaklaşmıyorlar. Aksine ondan kaçıyorlar. Kendisi bu durum karşısında hayretler içerisinde kalıyor ve işte Monica'nın yaşadığı bu garip deneyim hayvanlara karşı zarar vermeme konusundaki hassasiyetini arttırıyor ve bilim adına artık küçük ya da büyük herhangi bir sebeple herhangi bir hayvanı öldürmeme kararı alıyor. Bu bir karınca olsa bile.
İşte balıkların öldürüleceğini anlayıp ondan kaçması, onun bitki bilimine yönelerek bitkilerin duyarlılık ve öğrenme yeteneklerinin üzerinde çalışmasına sebep oluyor. Monica Gagliano başka bir çalışmasında mimoza bitkisi olarak bildiğimiz Mimosa pudica bitkisini kullanarak öğrenme ve hafıza üzerinde önemli bir çalışma yapıyor. Özellikle bu bitkiyi kullanmasının sebebi bu bitki bir tehlike sezdiğinde yapraklarını kapatıyor. Deney aşamasında Monica saksıdaki mimoza bitkisini ortalama bir buçuk metre yükseklikten yumuşak bir yastığın üzerine bırakıyor. Defalarca bunu yapıyor. Her seferinde tabii ki mimoza bitkisi tehlike algılıyor ve yapraklarını kapatıyor. Tabii birçok kez bunu deniyor ve birkaç denemeden sonra, yani birçok denemeden sonra diyelim, mimoza bitkisinin bazı yapraklarını kapatmadığını fark ediyor. Birkaç deneme daha yapıyor. Sonra mimoza bitkisi yükseklikten düşmesine rağmen herhangi bir tepki vermemeye başlıyor. Bundan şu anlam ortaya çıkıyor. Bitki defalarca tekrarlanan bu düşüşten sonra ona bir zarar gelmediğini anlıyor ve artık kendisini korumaya almak zorunda hissetmiyor. Belki de bu düşüş artık ona yaprakların arasından esen bir rüzgar gibi geliyor. Monica bu düşüşü belirli aralıklarla, belirli günlerle devam ettirdiğinde bitki her seferinde aynı tepkiyi veriyor. Yapraklarını kapatmıyor ta ki yirmi dokuz gün geçene kadar. yirmi dokuzuncu günün sonunda bitki sanki başa sarıyor. Yani hafızasını yitirmiş gibi bir anlık bir düşüşten sonra yapraklarını tekrardan kapatıyor. Ve bundan da şu anlam ortaya çıkıyor. Bitkilerin hafızası var ve bu bitkinin hafızası ortalama olarak yirmi dokuz gün sürüyor. Sonuç olarak Baxter'ın deney yaptığı Madagaskar bitkisi onun blöf yapıp yapmadığını anlıyor. Ve Monica Gagliano'nun deney yaptığı mimoza bitkisi de aynı şekilde defalarca denemeden sonra kendisine zarar gelmediğini, yukarıdan aşağı bırakılsa bile bir süreden sonra bu düşüşten kendisine zarar verme maksadıyla yapılmadığını anlıyor ve uzun süredir havuzda her gün balık yemi için Monica'nın eline gelen o balıklar deney yapılacaklarını anladıkları anda Monica'dan uzaklaşıyorlar. Anlayacağınız hayvanlar, bitkiler, balıklar, çiçekler, böcekler, her şey, her şey bizi anlıyor. Fakat biz insanlar maalesef birbirimizi anlamıyoruz. Buraya kadar videomu izlediyseniz muhtemelen beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.